Hikmet pırıltıları söndürmeye çalışanlar söndüler. Bediüzzaman Hazretlerine dayanılmaz zulüm ve işkenceleri reva görenler nur imanı güç kullanarak söndürmek istiyorlardı. O zavallılar bilmiyorlardı ki küfrün imana, kuvvetin fikre, cehlin ilme, zulmün hakka galebesi asla mümkün değildi. Hak ve hakikat cehaletin korkunç karanlıklarından güneş gibi sıyrılarak alemi ışıklandırdı. Nurs köyünün yalçın, geçit vermez, sert ve ihtişamlı kayalarının ufkundan doğan bu güneş insanların kurak çöllere dönmüş fikir ve kalplerini cennet bahçelerine çevirdi. O ilim güneşi kör gözleri bile kamaştırdı. Lisanından dökülen marifet nurları akılları celp ve cezbetti. Ancak fazilet ve hakikatten hoşlanmayanlar o nurdan korktular, ürktüler, ona bakamadılar ve onu üfleyerek söndürmeye çalıştılar. Fakat kendileri söndüler.